Mersin'in Tarsus ilçesinde bir öğrenci yurdundan rant çıkarılmaya çalışılıyor. Mersin Gençlik Spor ve İl Müdürlüğü Tarsus ilçesinde özel bir inşaat firmasının konut olarak yaptığı ancak satamadığı binaları satın alıp yurt olarak kullanmak için Mayıs ayında girişimlere başlamış. Bina inceleme komisyonu oluşturulmuş. Komisyon raporuna göre bina yurt olarak kullanıma uygun değil ve tadilat yapılması gerekiyor. Yangın söndürme sistemi yok. Merkezi ısıtma ve sıcak su tesisatı yok. Soğuk hava deposu yok. Yemekhane ve çamaşırhane altyapısı yok. Klima sistemi yok, ses anons sistemi yok, jeneratör yok, çevre duvarı yok, güvenlik kulübesi yok, sığınak yok, asansör yetersiz, elektrik tesisatı yetersiz. Yani yok, yok, yok. Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Tarsus'taki yurt ihtiyacını yurt olarak kullanıma elverişli olmayan bu binayı satın alarak gidermeye çalışıyor. Bunun için bir uzlaşma komisyonu kurulmuş. Komisyonda ne teknik personel var ne gayrimenkul değerleme uzmanı. Ama binaya ödenmesi düşünülen para şimdiden Mersin'deki bürokratlar arasında konuşulmaya başlanmış. Tam 800 milyon. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Binaya ödenmesi düşünülen para 800 milyon. Tadilat için ödenmesi düşünülen rakam ise yaklaşık olarak 250 milyon. Şimdi sormak lazım. 6 Şubat depreminden hiç mi ders çıkarmadınız? Gençlerimizi alıp bu rant binalarına yerleştirmeye vicdanınız nasıl razı geliyor? Konut olarak yapılan binayı nasıl yurda dönüştüreceksiniz? Tarsus'ta yurt yapılacak hazineye ait arazi hiç mi yok? Bu satın almadan ve tadilattan hangi bürokratlarınız ne kadar pay alacak? Yurttaşa tasarruf genelgesi deyip, lokmanızı küçültün deyip, AKP'li bürokratlara ve yandaşlara rant kapısı açmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? Bu halkın vicdanını rantlarıyla sızlatanları biz de rahat bırakmayacağız. Gençlerimizin hayatını bu rant yurtlarında yok etmeye kalkanları teşhir etmeye devam edeceğiz ve bu işin de takipçisi olacağız.